Arkadaşlar beni takip edin.
Hadi seni takip ediyoruz Talha Yusuf. Konuk evini gezmeye devam ediyoruz.
Wow!
Talha Yusuf, <laughs> saçına ne oldu? Saçın toz içinde.
Vay canına. Muhteşem.
Çok mu beğendin?
Hani bizimkiler nerede?
Bu tarafa geçtiler. Burada tablolar vardı arkadaşlar. Tablolarımızı çektik. Bir de şu kapıdan girelim bakalım ne varmış. Aa, burada bir yemek masası. Galiba yemek odasıymış burası. Şöyle bir konsol var. <laughs> Eski konsollardan. Talha Yusuf, nasıl bir şey o? Bir konsol değil mi? Eski bir konsol. Kapıları.
Arkadaşlar bu kapı ne?
O kapı açılmıyor galiba. Burası harika görünüyor. Bayağı yüksek. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz buraya. Herhalde buradan manzara daha güzel görünüyor arkadaşlar. Oturma alanları da var burada. Evet, merdivenler devam ediyor. Çıkalım bakalım. Şu an zirveye çıkmak için uğraşıyoruz. Bayağı merdiven çıktık. Şöyle manzarayı da göstereyim. Biraz yoruldum galiba merdivenleri çıkarken. Şimdi bu merdivenleri de çıkayım. Şu tepeden nasıl görünecek manzara bakalım. Zirvedeyiz. Ve zirvedeki manzara bu. Harika. Aşağıda kafeler var böyle. Tüm Mardin'in ayakları altında resmen. Harika.
Değil mi Talha Yusuf burayı?
Evet.
Manzara nasıl? Bir seyretsene manzarayı. Arkadaşların yerine seyret manzarayı.
Oh. Şurada bir köprü var arkadaşlar.
Evet, köprü var orada. Sanki kafeler de var değil mi Talha Yusuf? Sizin yerinize de seyrediyor Talha Yusuf. Zoomlayalım şöyle. <laughs>
Arkadaşlar buradan bir şey attığınız gibi dünyanın en en pahalı, en güçlü telefonunu attığınız gibi kırılır.
Evet, çünkü burası çok yüksek. Talha Yusuf doğru söylüyor. Telefonunuz düşerse kırılır tabii ki.
Wow, arkadaşlar bakın şurada ateş yakmışlar.
Evet, orada bir evlilik teklifi yapılıyor galiba. Talha Yusuf bir evlilik teklifine de şahit oldu. <laughs> Nasıl Talha Yusuf?
Muhteşem.
Muhteşem. Üretim atölyesiymiş burası. Gümüş atölyesiymiş burası. Birkaç atölye var burada. Gümüş, kolonya, tesbih, aksesuar ve süs eşyaları. Şöyle yöresel kıyafet, çantalar, tokalar. Burada kahve, anahtarlık, toka, oyuncak. Harika. Hmm, kolyeler çok güzel. Çantalar, takılar. Şu kolyeleri beğendim gerçekten. Kına sanatına mı geldik?
Evet.
Koluna mı yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım, bekliyoruz. Başladılar yapmaya.
Yok ya, niye bağlanmıyor bu ya?
G S istedi. Talha Yusuf'un kuzeni. Bakalım Talha Yusuf ne yaptıracak?
Evet, şal bağlayanlar kınasını yaptırabilir. Buyurun.
Harika görünüyor.
yirmi beşten başlıyor efendim.
Nasıl? Ya niye bağlanmıyor bu?
Vay canına.
Evet, sıra Talha Yusuf'ta. Sen ne istiyorsun Talha Yusuf?
Abi, abi bir tane Galatasaray yeri abi. Abi bir tane Galatasaray şeyi yapabilir misin? G S yaptım bakın.
Bakayım Talha Yusuf, sürme üstüne.
Bakacağız çaresine.
Oo, harika.
Hoş geldin.
Ver bakayım kolunu. Of. Çok beğendim ya. Tam bir Galatasaraylı oldun şu an.
Abi bunlar bir günde geçiyor mu?
Dört canım, dört bin kalır.
Sırada var mı?
Yok, yok abi oturun buyurun.
Arkadaşlar, Estel Hanı Halk Evi'ne geldik. Talha Yusuf.
Bura mağara mı?
Evet, Talha Yusuf biraz fazla heyecanlı ve size pas <laughs> vermiyor.
Vallahi
Burada dükkanlar var yine. Satış mağazaları var. Müze varmış. Çok güzel görünüyor. Evet, bu satış mağazasına bir girelim. Neler varmış? Kemerler, çini, vazolar, tabaklar. Çok güzel. Takılar, sandık, çanta, tesbihler. Hmm. Tuz lambası. Bayağı bir şeyler varmış. Devam edeceğiz.